Ben 1955 doğumluyum. Beşikdüzü'nün Şahmelik köyünden dünyaya geldim. 8 kardeşim var. Kardeşlerimin en büyüğü benim. Benim ayağım sakat. Babam demiş ki bu kız demiş çarşıya falan inemez. Onu demiş okula verelim okusun. İlkokulu bitirdim. Şahmelik köyüne ortaokul açıldı. Ve ortaokulu orada tamamladım. Ondan sonra sıra liseye geldi. Oradan sonra Paşabahçe Şişe Cam Fabrikası'na girdim. Babam beni oraya aldı. Girdiğimizde 20 tane bayandık. Yani hep aynı yaş, 18-19 yaşında. Hürcam işe girdik biz 20-25 kişi. Tabii Türk İş bizi istemedi. Yani sizi işten atacağız falan dediler. İşte baskılar bilmem ne. Biz o arada büyük bir mücadeleyle beraber sendikayı ele geçirdik. Bayan olarak benim şeyim çoktu. Yani yetkim demeyeyim de görevim çoktu. 1980 geldi, darbe geldi. Darbede ben bir arkadaşımla, grev vardı zaten, grevdeydik. Bir arkadaşımla beraber kalıyordum. Dedim ki arkadaşıma ertesi gün yemeği birlikte yapacaktık onunla. Grevcilerin yemeğini. Tam evden çıktık, köşeyi döndük. Dediler işe gidemezsiniz. Neden? Grev var. Ya dedik ne demek grev var? Biraz daha gittik zaten grev var diye. Ondan sonra baktık askerler var. Dediler ki herkes evine gitsin dediler. O zamanlar bazı şeyler yasaktı, kitaplar falan. Evde de bir tane sobamız vardı. Sobada yaktık kitaplarımızın bir kısmını. Sonra ben bir ara kapıya çıktım, bakayım dedim ne var ne yok, nasıl mahalle diye. Bir baktım herkesin bacasından şey tütüyor. <laughs> Duman tütüyor. Yani herkes kitabını yakmış demek ki. Tabii o arada ben işten atıldım. Sendikacıyım diye işten attılar beni. İşsiz kaldım. 1985 senesinde bir arkadaş bana dedi ki Ayşe gel seninle Paşabahçe'de bir tane dükkan açalım dedi. Bir sonra gittik beraber bir dükkan açtık. Arkadaşım benim askere gitti. Askere gittikten sonra dükkan bana kaldı. O kadar çok müşterim vardı ki bayan müşterim. O zaman abla dediğim bir bayan bana çok yardımcı oldu. Ayşe kızım dedi gel seninle dedi salı pazarına götüreyim seni dedi. Yani orada dedi daha iyi iş yaparsın dedi. Bana da arkadaş olursun dedi. Sen bana ben sana arkadaş oluruz dedi. Biz salı pazarına başladık. Yani çok alıyordum, çok satıyordum. O zaman çok iş çok iyi gidiyordu. O arada bizim o işimiz iyi giderken Körfez krizi oldu.
Körfez krizinde bizim işimiz biraz yavaşladı. Hemen arkasından 99 depremi oldu. O ara daha da yavaşladı işimiz. 4 adaya gidiyordum. Büyükada, Heybeli, Burgaz, Kınalıada. 4 tane adada baktım tek başıma yapamıyorum. Yeğenlerim vardı. Yeğenlerimi aldım. Hepsiyle ayrı ayrı gidiyordum. Hepsi para kazanıyorlardı. Onlar da para kazanmış oluyorlardı. Beykoz'da oturuyorum şu anda. Beykoz'a geldim. Çok da tanıdığım vardı. Benim önceden de çok tanıdığım vardı. Hem sendikacı olduğumdan, hem Paşabahçe'de çalıştığımdan, hem dükkanım olduğundan. Sonradan dediler ki Ayşe sen dediler bizim defolu ürünlerimizi al. Dikiş dikmesini biliyorsun. Bunları dik, işle, öyle satarsın. Tamam dedim. Şimdi ben haftada 2 gün düzenli bir şekilde gidiyorum, alıyorum o ürünleri, geliyorum eve, tek tek onları açıyorum, kontrol ediyorum. Toplu iğnelerle iğneliyorum, dikiyorum, tekrardan ütülüyorum, tekrardan jelatinleniyorum, pazara götürüyorum ve satıyorum. Şu andaki işim bu. O kadar yardım ettiğim insanlar var ki, yani yardım ettiğim anlamında değil, yani yanlış olarak yorumlanmasın. Yani onlar benim kardeşlerim, işte çevrem, yani onlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani benim diyorum şimdiden sonra çok fazla ekonomik olarak bir şeye ihtiyacım yok. Yani insanlar da yararlansın diyorum. Öyle o şekilde çalışıyorum, devam edip gidiyorum yani mücadeleme devam ediyorum yani.